Sevgili Okan, bu macera nasıl başladı?
Mazda macerasını anlatayım önce.
Evet.
Bu Mazda zaten direkt küçüklükten Need for Speed oyunundan Mazda direkt oradan geldi yani. Orada hep bir kafamda kazılmıştı. Yani maceram bu şekilde başladı Mazda ile. Bu da dördüncü Mazda'm zaten.
Dördüncü Mazda.
Evet.
Ya dördüncü Mazda'dan mı başladın yoksa diğerlerini de yapmadın hiç yok.
Aynen öyle. Yok. Dördüncüde hayallerimi gerçekleştirmeye başladım.
Hayallerini gerçekleştirmeye başladın.
Aynen.
Dijitalde de bir şeyleri geliştirme, sosyal medyada da geliştirme. O fikir nereden geldi?
O da direkt doğaçlama başladı. Günlük bir vlog çekmek istedim. Normalde ben koltuk işi yapıyorum. Günlük vlogum çektim, paylaştım. Bir milyonlar izlenince dedim ki demek ki aynen.
Milyonlar izlendi.
Bir şey var galiba, bir ışık var, devam edeyim. Aynen öyle.
Okan'ın Önerileri.
Aynen. Okan'ın Önerileri.
Adını söyleyelim.
<laughs>
Okan'ın Önerileri.
Aynen.
Takip edelim. Ben ediyorum. Çok eğlenceli. Peki o formatı nasıl geliştirdin? Yani böyle şey.
Format da kendi kendine gelişti. Bir de ekstradan eve de yaptığım şeyleri de çekiyordum ben.
Tamam.
Hem insanlara öneri tarzında sunmak istedim kendi çapımda. Ya bu şekilde gelişti yani format. Ev dekorasyon videosu, koltuk videosu, araç videosu derken hani belirli bir insana örnek olabileceğimi de düşündüm açıkçası.
Şimdi bir YouTuber veya influencer arkadaşlar için Okan'ın önerisi nedir?
Okan'ın önerisi şudur yani videoları yatay çekiyorsun evet ama çok fazla izlenmeyebiliyor. Ama short olarak mesela YouTube'da çektiğin zaman adam evde kaydırıyor, sıkılırken bir şekilde karşına çıkıyorsun. O da senin yaptığın işi beğenirse oradan yürüyebiliyorsun yani. Ben bir videodan 6-7 bin abone sadece topladım biliyorum yani.
Kitle analizi falan yaptın mı?
Şöyle söyleyeyim, %45'i kadınlar, %55'i ise erkeklerden oluşuyor.
%45 kadın izleyicim var.
Evet.
Otomotiv, modifiye falan.
Evet. Aynen.
Bu çok müthiş bir oran ya.
İşte o da biraz şeyden diye düşünüyorum ben. Hem böyle konuşma tarzı samimi olarak ev videoları da çektiğim için, dekorasyon çektiğim için oradan da izleyici kapıyorum diye düşünüyorum.
Ha, evde çekiyorsun.
Benim içimden gelen şey araba, bir de ev dekorasyon işleri. Hani insanlara kendinizin de yapabileceğini bazı şeyleri göstermeyi mesela hedefliyorum.
Bursa'dayız değil mi?
Evet, Gemlik, Kumsaz Mahallesi.
Gemlik'te. Ya buralı mısın yoksa geldin mi sonradan yani? Bu...
Ben İnegöl'de doğdum.
Ha.
Bursalıyım aslında.
Tamam, bu bitti.
Birazcık yere indirmeyi düşünüyorum. O da sırf yorumlardaki arkadaşları kırmamak için. Ben çok indirme taraftarı değilim. Babamla beraber kullandığım için. Ön tarafın biraz havada olduğunu düşünüyor arkadaşlar da haklılar bence. <laughs>
Ha, nasıl indireceksin yere? Nedir yani mi?
İşte nasıl indireceğiz? O ya coilover ya da yay kesme ya da pres.
Ha.
Artık üçünden hangisi daha sağlıklıysa araştırıp ondan sonra yapmayı planlıyorum. Çünkü
Neler yaptın? Yani şöyle bir sırayla hafızanda videolarını izleyenler bu arada neydi? Kanalı tekrar söylüyoruz.
Okan'ın Önerileri.
Okan'ın Önerileri bizim için bir özetle yani neler yaptın aldın ara?
Evet. Neler yaptım? İlk aldığım zaman kapı kilitleri çalışmıyordu. Camları çalışmıyordu. Ellerle böyle yukarı çekiyorduk. Hepsini onarttırdım. İşte koltukların yanları yırtıktı. Şu ön koltuğu özellikle yanlarına annem dikiş yaptı. Yama uydurduk. Aynı renk tutmasa da.
Süper.
Söktüm ben koltuğu. O da yanlarını şöyle dikişlerini onardı ön koltukları. Köpek yemiş gibi duruyordu oraları falan.
Tamam.
Sonra baskı baltaları, işte arabanın mekanik şeylerin çoğu şey değişti. Fitillerine kadar. Ön tamponu özel tasarım yaptırdık sağ olsun Hakan arkadaşım yaptı. Normalde ön tampon buna ait değil. Mazda 320 GTR modeli.
Hmm.
Tayland tarzı ya da Japonya tarzı yerlerde olanlar biliyor onu. Türkiye'de çok bilinmiş model değil.
Hı.
İnternetten tamponu ya bir arkadaşım var Hakan diye.
Nereden buldun tamponu?
Yani uğraşmış şu tamponu yapmış. 10 sene önce kalıbını koymuş. Ben de internetten araştırıyordum. Hakan karşıma çıktı. O da sağ olsun beni sevdi. Beraber uğraştık. Bu tamponu yaptık.
Böyle ne kadar sürdü Okan? Yani ne kadar süre uğraştın? Bir yıl mı, 2 yıl mı?
Ya ben bir senedir biniyorum. Bir senedir ben her gün bu arabayla uğraşıyorum yani.
Tamam. Her gün bir şey yapıyorsun.
Dükkanda da çalışsam 2 dakika işim bitiyor, hemen çıkıp bir yerini silerim. Bir yerini rutuş boyası yaparım. Bu şekilde yani.
Herhangi bir mekanik sorunu var mı veya sen bir şeylerini düzelttin mi mesela yaşından dolayı?
Ben aldığımdan
Mesela antifrizi falan gidiyor mu? Mesela bu eski kasada ben en çok hararetten korkarım mesela.
evet, kesinlikle ben de ondan korkuyordum. Aldığım abi de dedi ki antifriz var dedi. Ben baktım açıp kapağına beyaz gözüküyor. Hani normalde renkli olması lazım. Amcam oto elektrikçisi götürdüm. Cihazı soktular içine 25 derece kadar antifriz gösteriyor. Da hani abinin doğruluğunu bana orada kanıtladı. Çünkü aracı da sürekli kullanıyorum. Hani o olması kesinlikle hararet yapar. Bunların antifrizsiz kullanmak çok sakat bu araçlarda, Mazda'larda özellikle. Alüminyum olduğu için blokları. Aslında tam mekanikte de ben hakim değilim. Bildiğim kadarıyla anlatıyorum.
Hmm. Okan bunu meslek olarak yapar mı yoksa kendine hobi olarak kalır mı ya? Benim de bir aracım olsa Okan'a ulaşsam, Okan desem ya benim de işte böyle böyle Mazda'm var. Gel bir şuna el at falan. Okan bunu profesyonel olarak düşünür mü yoksa sadece kendi mi?
Aslında düşünebilirim. Yani sevdiğim bir şey olduğu için düşünebilirim. Neden olmasın?
Neden olmasın?
Evet.
Ama Mazda mı olması lazım yoksa her araba mı?
Ya daha çok böyle hani Mazda ya da Japon markalarına ben hobim var. Daha çok evet.
Ha, genel olarak Japon tutkunları var diye biliyorum ben.
Japon olur. Hı hı, evet.
Neyden tutku yaratıyor yani sence? Farkı ne Japon otomobillerinin?
Ya hem çabuk bozulmamasının en büyük farkı bence o. Sağlam olması ve her şeyin de basit olması aslında.
Otomobil dünyasında içerik üreticisi olmak isteyen gençlere tavsiyen nedir? Yani nasıl başlaması lazım ya da neye dikkat etmesi lazım sence?
Ya neye dikkat etmesi lazım? Bence bir şeyin hani aynı olmaması lazım. Atıyorum bazıları şu marka yapıyor. Hani kesinlikle başka bir markayı modifiye ya da onunla başlaması lazım diye düşünüyorum ben açıkçası. Aynı şeyler hep olmuyor bence. Hani farklılık kesinlikle.
Farklı bir şey, farklı bulması lazım, farklı olanı.
Aynen öyle.
O zaman yürür.
Kesinlikle.
Peki Okan bu bir gün bitecek. Yani ya eninde sonunda tamam hayallerim var ama işte biraz daha farı değiştirdim, biraz daha aynayı, bir gün bitecek, yapacak iş kalmayacak. O zaman ne yapacağız? Yani ne olacak? Okan ne önerecek ya o zaman?
O zaman Okan ne önerecek? Okan ev tadilatı önerebilir.
Ha,
Yani önerecek şey bitmez ya.
oradan devam.
İnsanlar var oldukça onlara bir şeyler katmak güzel bir şey. Kendi nacizane tabii. Katabilirse güzel yani. Ben aynı zamanda biliyorsunuz koltukçuyum. Koltuk öneririz, ne olacak? <laughs> Araba, koltuk, ev.
<laughs> Ben buna deneyim aktarımı diyorum. Yani kendi deneyimini başkalarına aktarıyorsun.
Ha. Evet, doğru. Aynen doğru söylüyorsunuz.
Biraz öyle bir şey herhalde yani. Kendi tecrübenle.
Kesinlikle.
Aslında seni izleyerek başkaları da "Aa, ben de yapabilirim" diyor ya da
Tabii tabii. Ya şimdi güvercin de besliyorum mesela örnek. Ya evet.
yok artık ya, sende Okan, sende her şey var ya.
Şimdi yavruları var mesela, annesi babası bazen bakmıyor.
<laughs> Tamam.
Onu mama hazırlıyorum. İşte ne alınacak ne yapılacak onun videosunu bile paylaşmıştım mesela. Nasıl beslenir.
Tamam, ben senden Otomotivi için söz alıyorum. Bir kere de bizim için öner, bir program yapalım. Ben şimdi seni tanımak için içerik yapıyorum ama bize bir tane içerik yap. Otomotivi için ne önereceğini bilmiyorum. Ve biz hiç müdahale etmeyelim. Senin videonu, bunu da Otomotivi için öneriyorum de bakalım.
Tamam, onun sözünü veriyorum ben size.
Tamam, iyi, hadi çok, çok güzel olur.
<laughs> İnşallah.
Peki Okan şöyle yapabilirsin bak falan gibi bir takım öneriler geliyor mu sana da?
Tabii tabii geliyor. Sevenlerden hani öyle söyleyeyim. Takipçi abilerim, kardeşlerim. Her gün, yani her gün demeyeyim ben 2-3 günde bir arabayı her story'e paylaştığım zaman kesinlikle bir mesaj gelir. İşte abi şunu şöyle yap, şunu şöyle yap.
Öyle mi? <laughs> Çok güzel.
Tabii tabii. Ben de hepsinden olabildiğince kafama yazıyorum yani. Bir gün elbet o fikir bana kesinlikle lazım oluyor.
Sen bu kendi evine de bir şeyler yaptın galiba, değil mi?
Hı hı.
Bir anlattın bana ama buraları sen kapattın galiba.
Evet, teras yaptık üzerine komple. İşte yazın burası çok sıcak oluyordu. Biz de burada daha serin olsun diye üstte teras yaptık. Mazda'dan o da yatak yapacağım. Tasarım yapacağım bakalım.
Peki Mazda'dan hiç kimseyle yani kurumsal olarak iletişim kurdun mu mesela?
Şöyle söyleyeyim, bir firma, Ankara Mazda firması Herter bana mesela ücretsiz olarak kontak termiği gönderdiler.
Vay, <laughs> destek de oldu sana yani.
Tabii. Aynen. Bu araçların normalde Japonya'da şeyi var. Bazı parçalarda kronik sorunlar oluyor.
Tamam.
Bunları da Japonya aslında bildiriyor Türkiye'ye ama çoğu bu aracı hurda gibi kullandığı için herhalde herkesle iletişime geçmiyor ama benim arabayı sevdiğim için bana orijinal kontak termiği gönderdiler ücretsiz bir şekilde.
Bu kasanın son yılı hangisi biliyor musun? Üretimi?
Bu kasanın son yılı 96 ya da 7 olması lazım.
96-97'de bitiyor üretimi.
Evet, ondan sonra üst kasasına geçiliyor.
Tamam, üst kasasına geçiyor.
Bu son makyajlı kasası oluyor bu görünüm.
Biraz teknik özelliklerini şöyle söyle. Ne var mesela? Motoru, gücü, beygir gücü falan.
1.6 75 beygir diye biliyorum ben.
1.6. Hı.
72 ya da 75 tam emin değilim onunla. Ondan sonra karbüratörlü zaten araç. İşte özellik olarak da otomatik aynaları var. 4 cam otomatiği var. 5 ileri manuel vites, hidrolik direksiyonlu.
5 ileri manuel vites.
Evet, hidrolik direksiyonlu. Bu kadar.
Peki şeyde zorlanmaz mısın işte ilerleyen zamanda yedek parça mesela, hani Allah göstermesin de bir şey oldu farına, bir kaza oldu, bilmem. Nasıl yapacağız yani o zaman?
Bu zaten çoğu kişinin bu araçtaki korkulu rüyası diyebilirim.
He.
Özellikle hem Japon ve özellikle Mazda'da. Yani hani insanların gözünde bu en az parçası bulunan otomobil diye biliniyor. Ama bence değil. O yıllarda en çok satan araçlardan birisi bu. Facebook üzerinden gruplardan parça araştırma yaparsalar kesinlikle her şeyini bulabilirler.
Ha, orada. O da dijitalden yürüyor yani.
Kesinlikle.
O da oradan yürüyor.
Kesinlikle bulunabiliyor yani.
O da bulunuyor. Peki. Yavaş yavaş kapatalım. Teşekkür ederiz. Bizi misafir ettin.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Söylemek istediğin bir şey varsa, bir son mesajın varsa onları böyle dinlemek isteriz seyircilerine, bizim seyircilerimize.
Tamam. Olur. Böyle bu tarz bir iş yapmak isteyen arkadaşlar da bir mesaj iletebilirim. Yani içinden ne geliyorsa onu yap. Özellikle hiç böyle kimsenin sözüne bakma. Şu arabayı alma. Şöyle olur. Elinde kalır. Ne içinizden geliyorsa onu yapın. Yani içinizden ne geliyorsa onu yapın. Ne doğal olun. Ben onu tavsiye ederim yani.
Okan çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs> Sağ ol. <laughs> Peki sağ ol.
Tekrardan geldiğiniz için.